Selam arkadaşlar. Yeni nesil soru için tekrar beraberiz. Soruyu bir hatırlayalım. Size bir bilgi vermişim. Demişim ki dalından toplanan üzüm kurutulunca %60 oranında hafifler demişim. Bu bilgiye dayanarak sorduğum soru da şu. Bir tüccar dalında üzümü satın alıyor. Üzüm kuruyunca da satıyor. Bu tüccarın üzümün gramını aldığı fiyatın kaç katına satması durumunda %20 kar edeceğini sizlere sormuşum. Hemen sorunun çözümüne geçelim. Arkadaşlar böyle bir sorunun çözümünde denklem oluşturmak nedir? Soruyu uzatmak anlamına gelir. Son derece pratik bir şekilde soruyu cevaplandırabilirsiniz. Şimdilik şöyle diyelim. Biz 1000 gram üzüm alalım dalında ve 1000 gram üzüme de 1000 kuruş ne diyelim? Para ödemiş olalım. O zaman sevgili üzümün 1 gramı kaç eder arkadaşlar? 1 gram üzüm, 1 gram yaş üzüm kaç kuruştur arkadaşlar? 1 kuruştur. Son derece açık ve net. Peki şimdi istenen şey ne? Bu tüccarın %20 kar etmesi. %20 kar edecekse 1000 lirada 200 lira, 200 kuruş kar etmesi lazım. O zaman 1000 kuruştu. Bu kardeşim ne oldu? 1200 kuruş oldu. Şimdi gerçekten aldığı bu 1000 gramı 1200 kuruşa satarsa ne olur? %20 kar eder. Ama elinde o kadar mı kaldı? Hayır. Ne kadar kaldı? 100 gram aldıysa 60 gramı kuruyormuş. O zaman 1000 gram aldığına göre 600 gramı kuruyacak ve benim elimde sadece 400 gram kuru üzüm kalacak. Şuna da yaş diyeyim. O zaman ne oldu arkadaşlar? Ben bu 400 gram kuru üzümü 1200 kuruştan satacağım. Bu ne demektir? 1 gram kuru üzüm nedir arkadaşlar? 1200 kuruşu 400 grama bölecek olursam gramını 3 kuruştan satmalıyım. O zaman 1 gram kuru üzüm 3 kuruş diyor. Size sorduğum neydi? Kaç katı fiyatına aldığının kaç katı fiyatına satarsa %20 kar ederdi. 1 kuruş aldı adam 3 kuruşa satıyor gramı. Dolayısıyla 3'ü 1'e bölecek olursam nedir arkadaşlar? 3 katına satması gerekir. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, keyifle kalın. Çalışmakla kalın arkadaşlar.